Hey baksana, kanalıma abone olup videomu like atsana. Merhaba arkadaşlar. Bugün oynayacağımız oyunun adı My Singing Monsters. Çok eski bir oyun ama bayağı popüler bir oyun. Yani benim şarkı söyleyen canavarlarım. Burada kesmem gerekiyor. Tamam, hallettik. Şimdi şeyimizi girelim. Bunu da size gösteremem. Tamam, bunu da hallettik. Şimdi müziği dinleyebilirim. Bum, şungalaga, şungala bum bum, galaga, şungala bum bum, şungala bum bum, galaga, şungala bum bum. Şuradaki şey ne acaba? Şungala bum bum, şungala, şungala bum bum. Bu birazcık uzun sürebilir. Kesiyorum o yüzden. Tamam, giriyoruz. Welcome to the world of my singing monster. Tamam. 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 İstediğim yere koyabiliyor muyum bunu şimdi? Tamam, o zaman. Şöyle kayanın yanına koyarak başlayalım. Nasıl olsa kayasın değil mi? Boink. Tamam. Böyle ismini değiştirebiliyoruz. Tamam. Çok yaratıcı bir isim buldum. Çok güzel değil mi? <laughs> İnşallah bizi salar da bir oyun eğlenceli hale gelir. Ya basmazsam? Bekleyeceğim. Ben elmaslarımı harcamak istemiyorum. Görevim varmış. O yüzden hızlandırmam gerekiyor.
Şöyle kenarlara yerleştirelim size. Hadi. Yap. Yap. Yapacak mısın? Yap. Yok, yapmıyor. Tamam, vazgeçtim. Burayı şöyle. Burayı şöyle şuraya yerleştirelim. Güzel bir yere benziyor. Tamam. Bam. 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 Zaten bir şey açtım. Bam. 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 Tamam, 50 saniye bekleyebilirim ben. Keseyim. Evet, açıldı. Bam. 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 Do. Bam. Do. Bam. Do. Do. Bam. Do. Bam. Bam. Do. Bam. Do. Bam. Bu görevmiş, o yüzden yapacağım. Bam. Bam. Do. Do. Ba bam. Bam. Do. Do. Hemen atma beni, hemen atma. Bam do bam do bam do ha bam do bam do bam do bam do bam do bam. Tamam. Al, tamam. Hı. Hı. Tamam.
Tamam. Tamam o zaman şimdi sanırım. Tamam. Ne yapabiliriz? Cu, bam, cuva, bam, cu, bam, cuva, bam, cu. Noggin. Dua, bam, du, bam, dua, bam, du, bam, dua, bam, du, bam, dua. Fire bush ne acaba? Cu, bam. Herhalde decorations. Ha bu. Dua, bam, du, ba bam, dua, bam, bam, du, bam, dua, bam, du. Tamam, susacağım, insan rahatsız ediyordur. Du, ba bam, dua. Bam, du, bam, ba bam, dua. Bam, dua, bam, du, bam, dua, bam, dua, du, bam, dua, du, bam, dua, bam, du, dua. Bir sürü şey varmış bu oyunda. Şu anda istediklerini yapıyorum oyunun. Kendi gelişebilelim. Cu, bam, du, du, bam, du.
Çok fazla istiyor ama yine de yapacağım. O bayağı uzun sürüyor. Wow, wow, wow. Bir sürü şey açıldı. Tamam. Tamam, bir sürü. Oyun durdu, dur. Oyun durdu. Oyunu bozdum sanırım. Ben çıkıp geliyorum. Tamam, tekrar giriyoruz. Şumbalaga. Şumbalaga bum bum. Şumbalaga. Şumbalaga bum bum. Do bam do bam do bam do. Tam bir sürü şey var. Tamam. Sanırım bunda ne yapacağımızı biliyorum. Başka bir buna benzer başka bir oyun oynamıştım çünkü. Tamam. Biliyorum ben bu olayları ya. Bam du bam du bam du du bam du bam du. Tamam du bam du bam. Şimdi bu tamam. Bununla bu mu şimdi? Şimdi frog. No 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 no. Aa, pardon. Yanlış askıla satacaktım. Do bam do ba bam do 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 bam bam do bam. Wow wow wow. Bam. Wow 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 wow. Tamam, bu çok güzelmiş. Bam do wow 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 wow. Do bam do bam do bam do. Ne çok şey varmış.
O zaman 12 dakika bile olmuş bile. O zaman ben kapatıyorum. Aa, dur, kapatmadan önce şunları alalım. Ha. O bir sürü şey aldık. Tamam. Bam bam dua bam du. Ay dur, fazla oldu. Bam bam du bam. Şimdi bir şey daha denemek istiyorum. Du bam du wa wa. Bunu aldım ki sırf böyle bu ikisini de böyle yerleştirebileyim. Göbeğiyle davul çalıyor. Tamam, kapatmadan önce son bir şey daha yapalım. Bunun ismini ne yapacağımı tahmin edin. Yani bu düz koca ayak. O zaman Burak kaçar.